Evet, günaydın. Lan serisinin asilzade takipçileri. Bugün iki Haziran. Yani diyet bitti. Tam bitmedi de bugün de devam edecek. Asıl form yarın ortaya çıkar. Şöyle bir dünyaya selamımızı verelim her zamanki gibi arkadaşlar. Dünya günaydın lan diyoruz. Oh, hava çok sıcak ya. Hamam gibi hava. Günaydın dünyamız dedik. Kuşlar ötüyor, baharlar, yazlar gelmiş arkadaşlar. Kapatalım, yanıyoruz. Diyet niye bitmedi diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Sofya videosu attım. beş gün Sofya'daydım. <clears throat> Hala hastayım. Hastalığım geçmedi. Zehirlendik, mehirlendik herhalde. Bir şeyler oldu, üşüttük. İshal, misal, burun, öksürük, baş ağrısı. Ben böyle bir şey yaşamadım. Korona oldum zannettim. Hiç korona olmadım. Belki koronadır dedim. Velhasılı kelamı, aleykümselamı. Neyse. Mevzu şu ki çok kötü bir diyet dönemiydi benim için. Çünkü hiç idman yok. Ya ben eskiden beş gün idmana giderdim. Yemin ediyorum şu bir aylık diyette dört haftada dört kere gittim full body dörtte. O da videolar için. Yani o yüzden böyle bence çok güzel bir yağ yakımı olamadı. Sadece güzel ya yağ yaktık gene de çoğunlukla su attık gibi geldi bana. Çok yağ yandığını düşünüyorum özellikle karın bölgesinden. Çok bir incelme yok aşırı. Ama gene kiloda düştüğümüz için artık kas da verdik muhtemelen. Yarın yükleyeceğim. Bugün yüklüyorum. Yarın yüklüyorum. Biraz şişeceğiz. Yarın idman atamayabilirim ama form sabah çekeceğim uyanınca. Ee, bugün de bir idman ayarlamaya çalışacağım. Belki bu akşam formu çekerim. Bugün bir idman ayarlayacağım. İdman sonrası çekerim. İdmanı da evde ayarlayacağım. Çünkü salonlar kapalı pazar günü çoğu yer. McFit'in günlüğü çok pahalı, veremem. Bakalım şimdi formu görelim. Arkadaşlar diyete seksen sekiz nokta on başlamıştık. Şimdi tartımıza çıkıyoruz. Aman aman. seksen iki altmış kıyafetle. Yani alt, beş kilo, beş buçuk kilo vermişiz dört haftada. Kilo vermişiz bir haftada. Pardon, bir ayda beş buçuk kilo vermişiz. Yani zaten dört ile altı kilo arası hedefliyorduk. <coughs> Benim için iyi bir temizlenme oldu. Ondan problem yok. Zaten hızlı bir şekilde seksen üç buçuk seksen dörtte dengede kalırız gibi geliyor bana. Öyle takılayım yeter. Çünkü bu sene gene amelelik var yazın.
Yani ister istemez otomatik zayıflıyorum. Zayıf gitmek istemiyorum. Çünkü öbür türlü yetmiş kilo dönüyorum. E şimdi gideceğim. Geleceğim yetmiş beş kilo zaten. Evet. Kamera olmuyor. Şimdi ölçümlerimizi alacağız. Form checking out. Evet. Dümeni soymaya başladık. Şimdi bakalım nasıl yapacağız. İlk videodaki formu buraya koyabilir miyim? Evet arkadaşlar, dalga dümeni aldık. Mezuramız. Şimdi neyi ölçmüştük? Göbeği. Göbek seksen dokuz muydu? seksen sekiz buçuk mu ne çıkmıştı? Diyetin başında. Göbek deliğinde. Şimdi bakalım kaç çıkıyor? seksen üç buçuk. Yani demek ki benim asıl olduğum kilo seksen üç buçuk. Bir altı santim incelmiş. Kolda kırk buçuk çıkmıştı kolumuz. Ya kas muhtemelen kastan çok su verdim çünkü idman yok yani, idman yok. Vücut da düşük kaloride korumak istemez yani idman yoksa. Yakar gider dayı. Evet. otuz dokuz buçuk. otuz dokuz buçuk kol. Yani işte bir santim falan düşmüş. beş, beş buçuk kiloda, altı kiloda. Ama bir idman yapsam birazcık karb yüklesen kırka geri çıkar ya. Şimdi dümenden form yapalım.
Şimdi arkadaşlar videoya baktım da kamerası çok aşağıda duruyor. Of. Nasıl şey ya? Kamerası çok aşağıda duruyor. Ondan biraz kötü çıkıyor. Bu akşam yükleyeceğim. Bugün yükleyeceğim. Tamam mı? Sonra e, bir idman yapmayı deneyeceğim bir şekilde. Evde mevde bir yerde. Salon bulabilirsem girerim. İkide berber randevum var. Şimdi duş alıp berbere gidiyoruz. Berbere de çekeceğim. Kadir Alkan İzmir. İzmir'in en iyi kuaförü. Diafür. Diafür Lifort ishal ilacı. Bu da grip ilacı arkadaşlar. Kötü bir denk gelme oldu şimdi yani. Doğruya doğru şimdi yani. Bahane yapmıyoruz biz de. Fuarda, muarda. Lan İstanbul Fuarı'na gittik beş gün. Sofya Fuarı'na gittik beş gün. İdman sıfır. Aha da bu. Beslenme kötü. Sofya'da hastalık çok kötü oldu. Çünkü bir hafta önce form çok daha iyiydi. Bence zaten bir iki güne daha da iyi olacak idman yapabilirsek. Onu da çekerim olmadı videonu. Evet arkadaşlar, uzun süren <clears throat> yolculuktan sonra İstinye Park'a geldik. Şimdi Kadir Alkan'a gidiyoruz. Kadir Alkan'a. Şöyle bir çekelim İstinye'yi. Güzel yani. Ama bize çok uzak yani. Ben o yüzden Hilltown'cıyım her zaman. Şimdi Kadir Alkan'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, sinema. Sinemanın oraya doğru çıkıyorsunuz. Kadir Alkan Hair Artist karşınızda oluyor. Daha güzel yerde. Terasa da yakın. İstinye Terasa. Çıkarsınız İstinye Teras'ta bir yemek yersiniz. Bir kahve içersiniz. Güzel yerde yani şu an. Bir de Fahrettin Altay'da var. Bildiğiniz gibi daha önce orada video çekmiştim. Şimdi bakalım. İade ziyareti rahmetullah. Hop bakın. Zınk. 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 İşte. Süper yere geldik. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Birazdan tıraşa gireceğiz. Bu defa Amerika öncesi olduğu için birazcık kısa yapabiliriz tıraşı. Yani kısa kesim. Normalde uzun kullanıyorum hep böyle. Kısaltmıyorum fazla. Bakalım nasıl yapacağız. Burada. Sinemanın orada. Şurada bahçe. Evet arkadaşlar, şimdi saçları yıkadık. Şimdi kesime geçeceğiz. Kesimden kesitler alalım.
Evet arkadaşlar, saçları bayağı bir kısalttık. Çünkü uzun bir süre berbere gidemeyeceğim. O yüzden kısa bir model yaptık şöyle. Güzel oldu. Kısa sevmiyorum. Şekil verirken falan güzel durmuyor. Alnım falan çok açığa çıkıyor ama kısa olmak zorunda ekonomik sebeplerden dolayı. Bakalım bir de bitişi. Eve geldik, şimdi tartıya çıkıyoruz. Şimdi tartıya çıkıyoruz. Bakıyoruz. seksen iki otuz beş. Evet arkadaşlar, tıraştan eve geldim. <clears throat> Şimdi dört yumurta bir de keçi peyniri vardı Bulgar'dan aldığımız. Onları yaptım, şöyle göstereyim. İşte bunu yiyeceğim. Saat kaç? altı kırk dört. Yani bunu yiyip spor yapacağım yedi buçukta. yedi buçukta hızlı bir pump idmanı, üst vücut yapacağım. Sonra bir form check yapacağız, bakalım nasıl olacak pump'ta. Ondan sonra kahve içmeye dışarı çıkacağım. Evi biraz daha toparlayacağım. Daha sonra videoyu bitiririm. Hani saçlar bilerek kısa yapmak istedim çünkü artık her ay değil de mesela iki üç haftada bir, üç haftada bir gidiyorum ortalama normalde uzunken. Ama şu anda bir iki ay falan, iki buçuk ay gitmek istemiyorum berbere. Gidemeyeceğim yani, vaktim olmayacak. O yüzden kısa kestirdim. Güzel oldu bence. Beğendim. Buradan Kadir Alkan'a çok teşekkürler. Alp Bey özellikle çok güzel ilgileniyorlar. Gerçekten her gittiğinizde memnun kalıyorsunuz. Herkese. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı indim. Çekmiyormuşum, sete başladım. Barbell row yapacağım. Şınav yapacağım. Omuz yana açış yapacağım. Öne açış yapacağım. Biceps yapacağım, bitireceğim.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety.
Evet arkadaşlar, ertesi gün oldu, ofise geldim. Dün videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum. O form çektikten sonra Burak kardeşimle kahve içmeye gittik. Sonra eve gelip uyumuşum, çok yorgundum. Hala yorgunum, böyle göz altlarım falan morardı artık uykusuzluktan. Diyeti bitirdik. En düşük seksen bir yetmiş beş gördüm. Daha düşük kiloyu göremedik. İstediğimiz gibi oldu mu olmadı. Çünkü adale sertliği yok. Karın bölgesinin sertliği yok. Sadece bir yağ ve su kaybı var. Neden? Çünkü idman yapamadık. Son beş gün Bulgaristan'daydık. Yol, yolu da katarsan altı gün. Ondan önce beş gün İDEX'te İstanbul'daydık. Ya mesela diyet şeyin iki haftası on, on bir, on iki gün falan fuardaydık zaten. Dolayısıyla idman olmadı. Hani bir aylık diyette yaptığımız idman üç idman falan yaptım yani toplam. Haftada bir bile değil. O yüzden o istediğim sertlik değil ama sonuçta en azından bir detoks oldu. Bir insülin rezistansımız, şey, insülin hassasiyetimiz arttı muhtemelen. Ödem attık, su attık, yağ yaktık biraz. İyi oldu. Damarlan Vol iki finito.